Evet. <clears throat> Bugün şu anda Peygamber Efendimizin mescidinin önündeyiz. Ravza-i Mutahhara dediğimiz cennet bahçesinin avlusundayız. Birazdan hanım kardeşlerimiz e, Peygamber Efendimizin davetlisi olarak onu ziyaret edecekler. Şimdi onların kısa bir duygularını almak istiyoruz.
Başkasının sözleri değil, bizim sözler. Yunus Taptık Baba demiş ya. Yunus Emre'ye.
Nasılsın Gül abla, iyi misin?
Hamdolsun hocam.
Ne hissediyorsun? Peygamber Efendimizin şu anda mescidindeyiz.
Adapazarı'na selam olsun. Ömer benden de selam olsun. Büşra'ya selam söyle, gözlerinden öpüyorum onu.
Heyecandan çatlıyor kalbim. Ne hissedeceğim?
Allah be. Bak Büşra'ya dua ettik burada, tamam mı?
Evet. Rabbim buraya gelemeyenlere nasip etsin, değil mi?
Amin, amin.
Evet. Peki bir şey diyor musun Türkiye'dekilere?
Allah'ım, Allah'ım herkese nasip etsin buraya. İsteyip dileyen Allah.
Tamam. Evet, az önce belirttiğim gibi şu anda sevgili Peygamberimizin mescidinin önündeyiz. Sevgili Peygamberimizin davetlisi olarak Çankırılı hanım kardeşlerimiz birazdan ziyaret yapacaklar. Onların kısa e, duygularını, düşüncelerini almak istiyoruz. E, söyleyeceğiniz bir şey var mıdır acaba?
Tabii ki var. Çok heyecanlıyız hocam. Duygularımız tarifsiz. Allah herkese nasip etsin inşallah.
Allah kabul. Allah kabul etsin.
Amin.
Allah kabul etsin.
Amin.
Ayşe abla ne diyorsun? Söyle bakayım.
Çok heyecanlıyım. Allah'ım buralara getirdi. Sağ ol. Allah razı olsun. Ablam ne tarafta kaldı?
Çok heyecanlıyız hocam. Anlatılacak gibi değil.
Evet.
Allah bütün dualarımızı kabul etsin.
Amin. Amin.
Cümlemizinkini.
Amin.
Çok heyecanlıyım hocam.
Cenab-
Çok da gelmek istedim. Allah nasip etti. Allah herkese de nasip etsin inşallah.
Evet. Cenab-ı Hak gelmeyen tüm kardeşlerimize
Bütün gelen gelmeyen bütün tüm kardeşlerimiz herkes gelsin. Benim gibi isteyip de dileyen herkes gelsin.
ve özellikle de genç gelmesi lazım, değil mi?
Geç.
Genç gelmek gerekiyor.
İşte benim benim dizlerim çok sancıdı.
Geç değil de geç gelme, genç gel demek lazım yani.
Yine buna da çok şükür, ne yapalım.
Evet.
Genç iken gelecek.
Ama yine de hamdolsun iyi.
Evet yani.
Yani böyle güzel bir gündeyiz. Şöyle sevgili Peygamberimizin mescidinin önündeyiz.
Çok istedim, Sebahat bile biliyor. Allah kurban olduğum Allah herkese versin. Çok istediğim için hiç zorlanıyor, zorlansam da şükrediyorum. Allah razı olsun.
Allah kabul etsin ziyaretinizi. Dua edin inşallah. Hem ülkemiz için, İslam alemi için, değil mi? Bakın şu anda e, İslam alemi kan ağlıyor. E, perişan durumda. Gazze'deki, Filistin'deki Müslümanlara dua edelim inşallah. Çoluk çocuklarımızın ıslahı için dua edelim. Onların iyi insanlar olması için dua edelim. Gelemeyen kardeşlerimize efendim onlara imkan vermesini Cenab-ı Hak'tan isteyelim. Sonra e, kimler selam göndermişse Peygamberimize iletin. İşte ya Resulallah, işte falancanın selamı var diyerek onların selamlarını iletebilirsiniz yani.
İlettim zaten. Şey, özellikle Aysel'i de dedi babası yatıyormuş. Ona dedi Hacı Bekir e, babama çok selam söyle dedi. Söyledim selamını.
Aleykümselam. Peki, Allah kabul etsin.
Komşuların selamını da söyledim.
Hadi Allah kabul etsin.